Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, pike kumaştan olan e, bir üst kalite oto kılıfımız. Üç renk var: gri, siyah e, ve e, bej rengi. Bej rengin üzerinde siyah noktalar var. Siyahın üzerinde beyaz noktalar var. Gri'nin üzerinde de siyah noktalar var. Açalım. Bunlar çantalı bir şekilde geliyorlar. Bakalım. Yine altı parçadan oluşuyor. Bunlar da aynı zamanda kulaklı modeller oluyor. Şunlara deniliyor. Bunlar ön koltuğun e, ön koltuk tarafı. Kumaşı kaliteli. Şöyle göstereyim. Kalın kumaş ilk gösterdiğimize göre. Ön iki koltuğun ki sonra ön iki koltuğun oturulacak kısmı. Bunlar da aynı şekilde. Arka koltuk için arkadaşlar gri renk. Yine bu da arka koltuk için. Evet. Şunlar da başlıklar. Başlıklar çok güzel duruyor. İçi de kaliteli gözüküyor. Bir kısmı ince, diğer kısmı başlık kısmı da kalın. Şu şekilde.